Evet arkadaşlar, şimdi soru tarzı olarak başlayalım. Teslime burada benim var, ben varım, benim var şeklinde söylemiş. Sümeyye Aydın söylemiş. Evet, o zaman Teslime ile birlikte başlayalım.
Hocam faktöriyelde şey kısmı, sayı kısmı negatif olamaz. O yüzden ben n'e 2 vermek zorundayım.
Evet, burada görmemiz gereken olay arkadaşlar, doğru olan kısmındayken faktöriyel ile alakalı önemli noktamız bizim negatif değer olamayacağını bilmemiz arkadaşlar. Eğer biz faktöriyelin negatif olamadığı, yani olmaması gerektiğini biliyorsak hiçbir sıkıntı yaşamadan soruyu çözebiliriz. Şimdi buraya da geldiğimiz zaman bakın arkadaşlar, burada ne var? Negatiflik durumunu yapacak kısmında şu bölme. Yani 2 eksi n'in olduğu kısmı bizim negatif olmaması gerekiyor. Bundan dolayı şöyle değer verirsek, eğer biz n eşittir 2 dersek, n2 değerini uyguladığımız zaman arkadaşlar üst bölmede başladığımız zaman nedir? Şöyle hızlı bir şekilde çözelim. Parantez içerisinde 2 eksi n faktöriyel artı n artı 1 faktöriyel bölü n artı 2 faktöriyel, pardon bir saniye. Ekranla alakalı kısmını sizin chat kısmınızda koyduğumdan dolayı ekranı kullanamadım. Evet, Ömer Seyit de cevaplar kısmındayken yazmış oldu. Ayrıyeten
Hocam n-2 faktöriyel diye direkt yazmasak da n yerine 2 yazarak devam etsek.
iki kısmından yazma düşüncem vardı ama burada göremeyebilirsiniz diye yapmıştım.
Yani,
Şöyle yapayım sadece arkadaşlar. Şimdi kalem pozisyonunu alayım. Şimdi n-2 faktöriyelden dolayı arkadaşlar doğrudan sadece şunu yazalım. 2 eksi 2 faktöriyel 2 eksi 2 faktöriyel artı 2 artı 1 faktöriyel bölü 2 artı 2 faktöriyel artı 2 eksi n faktöriyel şeklinde işlem yapabiliriz arkadaşlar. Şimdi 2 eksi 2 faktöriyelden dolayı ne geliyor arkadaşlar? 0 faktöriyel artı 2 artı 1'den dolayı arkadaşlar 3 faktöriyel alt kısmında bölü 4 faktöriyel artı 0 faktöriyel. Şimdi baktığımız zaman ne oluyor? Yukarıda 0 faktöriyel 0
Hocam 0 faktöriyel bile eşit değil mi?
0 faktöriyelin değeri aynen 1.
Evet.
0 faktöriyelin değeri 1 artı 3 faktöriyelin değeri
6.
6.
6.
6.
6 bölü 4 faktöriyelin değeri 4 faktöriyelin değeri 24 artı 0 faktöriyelin değeri 1
24. 24. 4. 1.
1.
artı 1. Buradan ne çıkıyor arkadaşlar? 7 bölü 25.
7 bölü 25.
Burada dediğim gibi arkadaşlar püf nokta şu kısmı kaçırmamamız lazım. Yani şuradaki eksi n faktöriyelden dolayı sayının faktöriyellerin negatif olmadığını bilmemiz sorunun çözümüne büyük etki sağlıyor arkadaşlar.
Hocam bir şey söyleyebilir miyim?
Zaten bilmiyorsak zaten cevaplayamayız. Evet.
Hocam ben Sümeyye. İnternette izlediğim bir videoya bakarak yapmıştım bu soruyu. Bütün parantez içlerini sıfıra eşitlemiştim. Ve dördünden çıkan sonuçlar en fazla iki kere 2 çıktığı için n'i 2 olarak aldığımızı söylemişlerdi. O şekilde bulmuştum ben de.
Şimdi bütün oralara gitmek yerine şimdi bakın burada eğer şu olsaydı parantez içerisindeki şimdi şurada görüyorsunuz arkadaşlar bakın en yüksek değer ne var? N eksi 2 var. Doğru mu? Burada var. Bir de 2 eksi n pardon. N eksi 2'deyken zaten n değeri 2 ve üstünde olduğu zaman negatif olmaz. Ama burada 2 eksi n'in olduğu noktada eğer burası 2 eksi n değil 5 eksi n olsaydı yukarısı da n eksi 5 olsaydı. Yani içerideki değerde sizin negatifin altına düşmemeniz lazım. Yani 2 eksi n'den de düşünebilirsiniz. İsterseniz yukarıdaki n eksi 2'nin olduğu kısmından da incelediğiniz zaman yani şöyle diyelim. Eksi 1 faktöriyel şeklinde bir ifademiz yok. En küçük değerimiz 0 faktöriyel. Buradaki içerideki ifadelerden bu alandan baktınız. Alt kısmından baktınız. Yani bütün hepsinde sizin ulaşabildiğiniz nokta kesinlikle 0 faktöriyelin altına düşmemesi lazım. Sorunun mantığı bu. Evet, cevap olarak da burada ne çıkıyor arkadaşlar? 7 bölü 25 Bursa. Çıkabilecek bir soru tarzı.
Bu noktada mantığının ne olduğunu arkadaşlar kafanızda oluşturursanız artık cebimize katarsak sonrasındaki sorularda büyük fayda sağlamış oluruz arkadaşlar. Evet, bu soruyu geçiyorum. Anlaşılmayan bir nokta var mı?
Yok hocam.
Yok hocam.
Chatten problem olursa da yine yazabilirsin. Evet, bir sonraki soru geldi. Evet, 145 faktöriyel eksi 2 işleminin sondan kaç basamağı 8'dir arkadaşlar?
1.
Evet, cevaplar şıkkına baktığımız zaman doğru şeklinde sondan bir basamağının genel anlamda sondan bir basamağının 8 olduğunu söylüyoruz. Burada daha önce ders kısmında da bahsettiğim gibi arkadaşlar, ders konu anlatımlarında bahsettiğimde ne demiştik? Eğer sondan kaç basamağı 9'dur derse kaç tane sıfır varsa o rakamı ifade ediyordu. Ama 9'un haricinde 8'dir, 7'dir, 6'dır gibi sondan kaç basamağı şeklinde söylerse sayımız kaç faktöriyel olursa olsun 145 faktöriyel olabilir, 200 faktöriyel olabilir, 500 faktöriyel olabilir. Sıkıntı yok. Bütün ifadelerde bunun küçük örneğinde aklımıza yatması için ezber kısmında olmayıp örneğin 10, 10'dan 1'i çıkardığımızda 9 kaldı, 100'den 1'i çıkardığımızda 99 kaldı gibi. Yani sıfırımız bir tane ise eğer 1 çıkarırsak 9'umuz bir tane. Sıfırımız 2 tane ise 1 çıkarırsak 2 tane. Ancak 100 sayısından 2 çıkardığınız zaman kalan ne oluyor arkadaşlar? 98. Yani hangi sayıdan çıkarırsanız çıkarın arkadaşlar. 10'dan 2 çıkarın yine aynı şekilde. Yani sizin 1 çıkarıp 9 kalanının haricinde bütün her şeyde rakamınız, yani bir haricindeki bütün sayılardaki rakamınız bir tanedir. Evet, soru şöyle gelseydi arkadaşlar. Bunu yaptık. Soru 145 faktöriyel eksi 1 işleminin sonucunda sondan kaç basamağında 9 vardır diye gelseydi. Bunun cevabı ne olur? Chatten yazabilirsiniz. Sondan kaç basamağı, şöyle diyelim 145, soru şu şekilde olsun.
35 mi hocam?
Soru 145 faktöriyel eksi 1 olsun. 145 faktöriyel eksi 1 şeklinde. Şurası faktöriyel olsun. Eksi 1. 35 mi? Bu sorularda ne yapıyorduk arkadaşlar? Sondan kaç basamağı sıfırdır sorularında bizim bilmemiz gereken konu neydi? İçerisinde 10 rakamını ifade ettiği için 10'da 2 çarpı 5 olduğu için içerisinde kaç tane 2, kaç tane 5 olduğuna bakıyorduk. Ama süre kazanmak adına ne söylemiştik?
145 faktöriyel ise 145'i 5'e bölerek gidelim demiştik. İşte 145'i 5'e böldük. 29. 29'un alt kısmını yazmadım. 29'u 5'e böldük. 5. Tekrar 5'e böldük. 1 arkadaşlar. Şimdi buradaki sonuç olarak ne oluyor arkadaşlar? Topladığımız zaman 1, 5 daha 6. Devam ettiğimiz zaman 29 daha 35. Yani son bu rakamın içerisinde 2 üzeri x var ki bizi ilgilendirmiyor. Neden ilgilendirmiyor? 145 sayısının içerisinde 2 sayısı daha fazladır. Ancak bu rakam bu 145 faktöriyelin içerisinde 5 üzeri 35 var arkadaşlar. Ve buradan da biz 35 rakamını alabiliriz. Yani bu sayının sonunda 35 tane sıfır var. Evet, eksi 1 ise de 1 çıkardığımız zaman ne kadar sıfır varsa o kadar 9 olacağı için 35 tane de 9 olduğunu gösteriyor arkadaşlar. Evet, problem varsa chat bölümünden yazabilirsiniz. Yoksa bir sonraki gönderdiğimiz soruya geçiyorum arkadaşlar. Evet, bu konu hakkında zaten yeterince soru da çözünce aklınıza iyice işlediğini düşünüyorum aklınızda. Tüm sayılar için geçerli mi diye sorduğumuzda eğer soru Derya şu şekildeyse.
Hocam yani soruyu çözerken yine aynı yöntemi başka sayılar için de kullanabilir miyiz?
Şimdi bakın şöyle diyebiliriz. Kesinlikle şöyle bir yöntemi küçük bir örneğinle göstereyim. Örneğin 10 faktöriyel olsun. Hatta daha küçük sayıdan 10 faktöriyel olsun. Tamam. 10 faktöriyelin içerisine gittiğimiz zaman neydir? 1 çarpı 2 çarpı 3 çarpı 4 çarpı 5 çarpı 6 çarpı 7 çarpı 8, 9, 10. Doğru mu? Şimdi burada baktığımız zaman burada bakın her zaman bakın 2'de bir tane var 2. 4'te 2 tane 2 var. Kaç tane 2 olduğunu yazıyorum. Devam ettim. 6'da 3 tane. 6'da pardon bir tane 2 var. 2 çarpı 3 çünkü. 8'de 3 tane var. Yani ikiler her çift sayıda bir tane 2 olduğu için arkadaşlar 2 sayısı her zaman 5'ten fazladır. Bütün faktöriyeller için. 2 faktöriyelden başlasanız da aynı, 500 faktöriyelden başlasanız da aynı. Süre kazanmak adına 2'ye bölmeyip sadece 5'e bölmeniz sizi her zaman doğru yola götürecektir arkadaşlar.
Anladım hocam, sağ olun.
Evet, şimdi n faktöriyelli soruya geldiğimiz zaman arkadaşlar soru ne diyor? N faktöriyel bölü n eksi 2 faktöriyel çarpı n eksi 1 faktöriyel bölü n artı 1 faktöriyel. Şimdi buradaki soruya da baktığımız zaman arkadaşlar şunu bilmemiz gerekiyor. Buradaki noktada n faktöriyelin açılımını ne olduğunu bilmemiz gerekiyor. Birinci kural nasıl açılırdı? İşte n çarpı n eksi 1 faktöriyel çarpı n eksi 2 faktöriyel şeklinde gidiyordu arkadaşlar. Burada bilmemiz gereken tek kural şu arkadaşlar. Her zaman söylediğim gibi bölme işlemlerinde faktöriyelle alakalı işlem yapıyorsak bölme işlemlerinde en küçüğü baz alarak, yani bir paranteze alıyorsak en küçük paranteze alma kısmını faktöriyel için konusunda bilmeniz lazım bir. İkincisi de n faktöriyelle alakalı bahsettiğiniz zaman sayı küçülerek gider. Bunları biliyorsak arkadaşlar buradaki soruyu yapabilmemiz çok da basit olacağını düşünüyorum arkadaşlar. Şimdi geldik. N faktöriyeli açalım dedik. N çarpı içeride en küçük sayı ne? N eksi 2 faktöriyel değil mi? O zaman şöyle yapabiliriz. N çarpı n eksi 1 çarpı n eksi 2 faktöriyel şeklinde yazabiliriz. Geldik alt kısma. Alttaki n eksi 2 faktöriyel var. Ne yaptı burada arkadaşlar? N eksi 2 faktöriyel ile n eksi 2 faktöriyel gitti. Birinci kısımda ne kaldı? Şurayı baz alırsak n çarpı n eksi 1 faktöriyel kaldı. Gelelim. İkinci kısmın alacak olursak arkadaşlar. İkinci kısmı geldik. Getirdik aşağıya. Ne var? N eksi 1 faktöriyel ile n artı 1 faktöriyel var arkadaşlar. Burada da n artı 1 faktöriyeli küçülterek gidersek nasıl başlarız? Yukarısı yine n eksi 1 faktöriyel. Aşağısına gelirsek arkadaşlar aşağısı biraz uzun olacak. N artı 1'den başlarsak da n artı 1 çarpı n çarpı n eksi 1 faktöriyel. Burada ne oldu arkadaşlar? N eksi 1 ile yukarıdaki n eksi 1 gitti. Şu ikisini baz alacak olursak arkadaşlar birden götürelim diye. Yukarıda ne kaldı? N çarpı n eksi 1 faktöriyel, aşağıda n çarpı yani n artı 1 şeklinde. Bir saniye. Şurası faktöriyel değil, pardon. Yukarıdaki şurası faktöriyel değil. Şuradan geldiğimiz zaman çünkü n eksi 2 faktöriyel olmuştu. Faktöriyel kısmı arkadaşlar burada 2 faktöriyelinde faktöriyeli gitmişti. Şimdi yukarıda n çarpı n eksi 1, aşağıda ise n çarpı n artı 1 arkadaşlar. Yine biz buradan n'leri götürürsek ne kaldı? N eksi 1 bölü n artı 1 arkadaşlar.
Evet, buraya kadarlık kısmında anlaşılmayan bir noktamız var mı arkadaşlar? Chatten yazma kısmından yazabilirsiniz. Evet.
Hocam bir şey sorabilir miyim? Az önceki 145 faktöriyel eksi 2 işleminin sondan kaç basamağı 8'dir sorusuna 35 mi demiştiniz?
Hayır, 1.
Ha tamam. O kısmı duymadım.
Sondan 8 sondan kaç basamağı 8'dir derse 1. Arkadaşlar sonunda kaç tane sıfır olursa olsun birin haricinde hangi rakamı çıkarırsanız çıkarın, 2'yi çıkarın, 3'ü çıkarın, 4'ü çıkarın, 5'i çıkarın, sadece son bir rakamı olur.
Evet.
Neden? Hani o da nereden geliyor kısmında baktığımız zaman şimdi hep sıfırdan komşulardan alarak geleceğiz ya. En son komşudaki büyük değeri aldığımız zaman komşuya hep ve hep komşudan komşuya giderken oradaki rakamların hepsi 9 olur. Hiçbir zaman 8 olmaz. Son rakam sadece 8 olur. Diğerleri 9 olur.